Sigara bırakmayı hiç düşündünüz mü?
Bugün düşündüm ama gene olmadı. Gittim paket aldım.
Neler yaptınız efendim?
Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Kafamda odaklıyorum bırakacağım diyor ama bırakamıyorum.
E, düşündüm. Sadece düşünmede kaldım.
Türkiye'de 15 milyon insan sigara içiyor, her yıl 120 bin kişi sigara yüzünden hayatını kaybediyor.
Benim babam akciğer kanseri şu anda. Yani sigara içtiğinden dolayı zaten kanser. Ee, bizim ailede sadece babam içiyordu. Onun haricinde kimse içmiyordu. O da hastalandı.
Sağlık Bakanlığı Türkiye'de sigara içenlerin sayısını azaltmak için yeni bir uygulamayı hayata geçirmeye hazırlanıyor.
Bakanlık tiryakilere 600 bin kutu nikotin bandı dağıtacak. Peki gerçekten nikotin bantları işe yarıyor mu?
Beyin içinde olan e, nikotin reseptörünü tetikleyen bir hücre var. O hücreyi bu etkisiz hale getiriyor. Taktığınız müddetçe. Ondan dolayı da kişi sigara içme ihtiyacı duymuyor dolayısıyla.
Zaten bu iktidarın en iyi yaptığı iş sigarayla ilgili e, bu aldığı tedbirler.
Bakanlık kutuların üzerine Sağlık Bakanlığı'nca parasız verilir, satılamaz şeklinde kırmızı renkte bir uyarı yazısı yazacak.
Nikotin bandı kolumuzun tüysüz bir bölgesine 24 saatte bir yapıştırarak kullanıyoruz. İçerisinde 7 tane var. Genelde gündüz sabah kullanıp ertesi gün sabaha kadar.
Sağlık Bakanlığı yakın bir zamanda ihaleye çıkacak. İhaleyi kazanan firma nikotin bantlarını en geç bakanlığa 1 Nisan 2016 tarihine kadar teslim edecek. Teslimatın ardından bantların dağıtımına başlanacak.
Yani SAĞLIK BAKANLIĞI bu konuda duyarlı işte. Devletin desteğiyle de bu güzel olur yani. Umarım başarılı olur.
Öte yandan bakanlık keşke bıraksa başlıklı ilginç bir uygulamayı hayata geçirdi. Alo 171'in internet sitesinde yer alan keşke bıraksa butonuna basıldığında bakanlık, vatandaşlardan sigarayı bırakmasını istedikleri yakınlarının telefon numarasını veya e-posta adreslerini istiyor, bu kişiye SMS ya da mail atıyor.